Video niye çektiğimi biliyorsunuz çünkü. Pearl aldım. Burada görevler gelmiş. Tamam, şimdi bunu alalım. Daha sonra geçeceğiz açmaya. Dükkanda da bir şey var arkadaşlar. Onu da alayım da hemen geliyorum. Şunu da alalım. Şimdi geldik en güzel kısma. Şunu alayım. Oo, mücevherler yani linkler. Ay, unutmuşum arkadaşlar. Uzun zaman video çekmedik. Yanlışlıkla şey oldu. Şunları da alayım. Şunları da alalım. Bunları da alalım. Buradaki pink dükkanı aç. Mücevher limitine eriştirildi. Neyse boşver bunu sonra. Öyle izin verme şu anda. Geniş buraya oldu. Şurada bir şey var. Aç. Perle yaklaşacağız. En güzel kısma geldik arkadaşlar. Aldım. İşte perl. Yani inci de diyebilirsiniz. Çünkü perl inci demek. Ben onu Google'dan araştırdım. Arkadaşlar aldık. Şunları da alalım. Bir kapı ne yapıyor yani? Şöyle. Atma Allah. Atıyor vallahi bu. Neyse. Ne yapıyor bu ya?
Görev de geldi bana şu an. Arkadaşlar buna bakın. Bunlarla kendi kostüm alacağım. Şimdi Pearl'imizi güçlendirelim.
Really good. Baker, World Shaker. That was a piece of cake. Baker, World Shaker. Suitably satiated.
Ha, bitti. 10 seviye kadar geldik. Bu kadar yetmedi arkadaşlar. Tamam. Çabuk benim aksesuarlarını da mı alsam? Bunlar para edecek mi ki?
Burn this up. Finger licking fury.
Yetiyor. Şunları da alalım. Bunları etmiyor arkadaşlar. Yani videomu bitirebilirim. Linklerle yani mücevherler de diyebiliriz. Çünkü mücevher. Bunlarla ne alacağımı size short videomda göstereceğim. Short ama bu video attığımda short'undan bu video gene çek. Video gideceğim orada short'tan alacağım. Hadi bu videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Böyle devam videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Yani bir daha unutuyorum. Neyse. O zaman sizi seviyorum arkadaşlar ve bay bay.